İşte kedi aslanın yoluna çıkmış.
Avdeş, neler oluyor burada? Sana soruyorum, neler oluyor dedim.
Konuş Kuhu konuş. Cesaretin varsa yaparsın. Konuşacak cesaretin olmalı. Haksız mıyım?
Rajeev'le aranda neler oluyor?
Bu ne saygısızlık dev. Bu evin gelinine nasıl böyle bir soru sorarsın sen? Bu evdeki herkes adap ve terbiyeyi unuttu mu yoksa? Karı koca ilişkilerini sorgulamak kimsenin haddi olamaz.
Ben sorgularım. Unutma ki onu reddettim.
Niçin reddettin? Ne yaptı o sana?
Bir soru sordum. Cevap ver. Rajeev'le aranda ne oldu? Dürüstçe söyle hemen.
O bu evin büyük gelini. Kocasıyla arasında ne olup bittiğini kimseye açıklamak zorunda da değil.
O benim gelinim değil. Ben onu gelin kabul etmiyorum. Soyumuzun onun sayesinde devam etmesini istemiyorum. Bu benim kararım. Sana soruyorum şimdi, cevap ver.
Evet.
Rajeev'le aranda ne oldu açıkça söyle. Sakın bir şey saklamaya kalkma.
Efendim ben
Gevelemeden konuş. Söylemeyecek misin?
Ne yapıyorsun dev?
anlaşmaya dayalı bir ilişki.
Anlaşmaya dayalıysa bu ne peki?
Göründüğü gibi değil efendim.
Yalan söylemeye kalkarsan dilini koparırım.
Doğruyu söylüyorum. Lütfen bana inanın. Ben hep yerde yatıyorum. Dün gece de yerde yatıyordum ama Rajeev'in gece ne zaman uyandığını gerçekten hiç bilmiyorum. Farkında değilim. Sanırım titrediğimi görmüş. O hizmetkarının hastalanmaması gerektiğini düşünmüş olmalı. Bu yüzden beni yatağa yatırdı. Hepsi bu efendim. Başka bir şey bilmiyorum.
Sence ne bu? Acıma mı, aşk mı?
<laughs> Bu aşk.
Bu kız çok kurnaz.
Rajeev açıkça söyledi zaten. Bu anlaşmalı bir evlilik dedi. Bizimki bir çıkar ilişkisi der. Bu hep böyleydi. Bugün de böyle, gelecekte de böyle olacak. Bunu siz de biliyorsunuz. Bizim aramızda karı koca ilişkisi yok. Asla da olmayacak. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Ben sadece onun hizmetkarıyım. Sadece hizmet etmek için varım ben. Benim görevim bu. Bunun için buradayım. Başka bir beklentim yok. Size gerçeği söylüyorum efendim.
O zaman o kolyeyi nasıl açıklayacaksın?
Ha, evet, bu ablam Chitra'nın kolyesi.
Bunu herkes bilir. Rajeev'in annesi ona emanet etmişti.
O kolye senin boynunda ne arıyor? Söyle hemen.
Bu kolye, odada bulduğun kolye, bugünden itibaren sana aittir.
Kolyeyi bana Rajeev verdi. O taktı. Ah! Hayır, bu kolyeyi veremem. Lütfen beni bağışlayın ama bunu vermem mümkün değil efendim, lütfen.
Ver şunu bana.
Bırak Dev. Dev, yeter artık.
Yalvarırım, lütfen yapmayın. Bu Rajeev'in hediyesi.
Bırak dedim Dev.
Lütfen, <laughs> lütfen efendim, yalvarıyorum size.
Ne yaptığının farkında mısın sen? Bu Chitra'nın emaneti, özel bir hatıra. Annesi bu kolyeyi oğluna verdi, oğlu da karısına emanet etti. Bununla sınırı aşmakla kalmadın. Chitra'nın hatırasına da saygısızlık ettin de. Bu kolye Rajeev'e annesinden bir emanet. Kolyeyi kime vereceğine ya da vermeyeceğine o karar verir. Bu hak sadece onundur. Buna hiç kimse karışamaz. Rajeev öğrenirse evde fırtına kopar.
Kardeş!
Yapma Dev.
Sen sakin ol abla. Kalbin hassas olduğu için hemen duygusallaşıyorsun. Geç otur şöyle hadi.
Yapma Dev. Rajeev öğrenecek olursa evde büyük bir kaos çıkar.
Rajeev öğrenmeden önce bu kızı ortadan kaldıracağım. Buna kararlıyım. Kardeş! Götür onu buradan. Munyatola'ya giden yolda bir yere bırak hemen.
Abi.
Hayır Dev, hayır.
Götür onu buradan.
Dev, hayır.
Abi yapma.
Susun! Kimse tek kelime bile etmeyecek.
Dev!
Durun! Bırakın beni. Yalvarırım yapmayın. Hayır, bırakın.
Yalvarırım yapma Dev, yapma.
Beni bırakın lütfen. Bırakın beni.
Abi lütfen.
Bırakın.
Hem bu yasal bir şey değil.
Lütfen efendim.
Yapma lütfen.
Bu bir aile meselesi ve yasa bizimle.
Bırakın.
Varun, sen de bu ailedensin değil mi? O zaman bak ona ve söyle. O kız bizim soyumuzu sürdürmeye layık biri mi? Elini vicdanına koy ve dürüstçe söyle bana.
Rajeev ve Sanjeev de bu aileden abi. Öyleyse neden onları evlendirmek için bu iki kızı seçtin abi? Onların da kendi hayatlarına karar verme hakları yok mu?
Bu evlilikler onların rızasıyla yapıldı. Benim değil. Ama Çandel ailesinin geleceğini düşünmek başta benim sorumluluğum. Onu buraya getirmem gerekiyordu, getirdim. Buradan göndermek benim kararım. Çünkü başka yol yok.
Sonunda veda gerçekleşti. Bu iyi oldu. Konu kapandı artık.
Kahraman henüz ortalarda yok. Bugün gelip onu kurtaracak gibi görünmüyor, orası kesin.
Bırakın! Efendim, söyleyin onlara bunu yapmasınlar. Rajeev bensiz yapamaz, bana ihtiyacı var. Benim şarkılarımı dinlemeden uyuyamaz o. Gözüne uyku girmez. Huzuru, sükuneti, her şey yok olur. Kalbine yaktığımız o kıvılcım da söner, her şey biter. Lütfen yapmayın efendim, bu adil değil.
Abi lütfen yapma.
Lütfen efendim.
Yalvarıyorum yapma. Abi yalvarıyorum diyorum.
Lütfen bırakın.
Lütfen Dev.
Efendim lütfen yapmayın.
Böyle bir şey yapma.
Ne sanmıştın? Seni bırakacağımı mı? Şarkılarını dinlemeden içim rahat etmez benim.
Lütfen efendim. Bırakın.
Şuna bak, bu kız direnmesini de biliyor.
Size kim olduğumu anlatacağım. Lütfen beni bir dinleyin. Bizim ilişkimiz masum ve saf efendim.
Ona kendimi adadım. Ben onun ne karısıyım ne de sevgilisiyim. Kalbimiz bağlı değil bizim. Ben sadece onun hizmetkarıyım. Ben sadece kendimi ona adadım. Kendimden vazgeçtim efendim. Ona bağlandım. Her dediğini yapar. Ona hizmet ederim. Sabah akşam kandil yakarım. Şarkılarımı söyleyerek kalbini yatıştırırım. Ona huzur veririm. Ne olur efendim beni Rajeev'den uzaklaştırmayın. Bu. Alnımdaki bu sindürü aldırmayın. Bu sizi yanıltmasın sakın. Bu yaptığımız sözleşmenin bir sembolü, hepsi bu. Bu bileziklerse birer süs sadece. Bir anlamı yok. Bir sözleşme, hepsi bundan ibaret. Sizi temin ederim. Düşündüğünüz gibi bir şey yok. Yalvarırım beni ondan uzaklaştırmayın efendim.
Nasıl da abartıyor. Hiç tiyatroda oynamış mı? Yetenekli çünkü.
Çocukluğundan beri hep böyleydi.
Bilmiyorum ama bayağı başarılı.
Çok.
Hayır efendim, lütfen. Yalvarırım. Yalvarırım yapmayın. Yalvarırım, acıyın bana, izin verin kalayım. Efendim lütfen yalvarırım yapmayın. Bırakın ne olur.
Yeter.
Gölgem bile üstüne düşmeyecek dediniz. Size söz veriyorum, onun yakınında bile görünmeyeceğim. Rajeev'e uzaktan hizmet edeceğim, size söz veriyorum. Lütfen endişe etmeyin. Siz ne derseniz o olacak. Emirlerinize uyacağım. Size söz veriyorum. Ne derseniz onu yapacağım. Yalvarırım beni göndermeyin.
Seni buraya hizmet etmen için getirdik.
Kesinlikle. Ben de bunu yapacağım.
Ama sen yolunu şaşırdın. Son derece yanlış bir yola saptın. Hizmetkar büyük hayaller kurmaya başladı. Bu kabul edilemez. Aksini söylememe rağmen sinsice hareket edip onun iliklerine kadar işledin. Bu affedilemez bir hata. Hizmet etmek istiyorsun değil mi? Hı?
Evet, evet.
Hizmet etmene bir itirazım yok. Ama bir şartla, bundan sonra bu evin diğer hizmetkarları gibi müştemilat bölümünde kalacaksın. Bunun tek yolu bu.
Rajeev'in odasında kalmayacak, onun yakınında olmayacaksın. Seni uyarıyorum. Rajeev yalnızken ona ilişmeye kalkmak yok. Rajeev'e hizmet etmek, bu eve hizmet etmek demektir. Bunu sakın unutma. Sana ihtiyacı olsun ya da olmasın, sabah akşam hizmetkar odasında bekleyeceksin. Senin kaderin bu artık. Söyle, kabul ediyor musun?
İyi, hizmetçi yerini buldu sonunda.
Ne yapıyorsun sen de? Gelin hizmetçiyle bir tutulur mu? Bu nasıl bir karar?
Ablacığım, lütfen duygusal hareket etme. Doğru olanı yapmak zorundayız.
Abi, yalvarıyorum, gerçekçi ol. Eğer herkes bu durumu öğrenecek olursa itibarımız zarar görür. Rezil oluruz.
Kol kırılır, yen içinde kalır. Bu evde olanlar dört duvar arasında kalacak.
Kuhu yenge, lütfen kabul etme. Buna asla razı olma.
Kabul ediyorum efendim. Kabul ediyorum. Hizmetkarlarla kalacağım. Onların odasına taşınacağım. Rajeev'e de uzaktan hizmet edeceğim efendim. Bundan sonra gölgemin bile üzerine düşmesine izin vermeyeceğim. Yakınında olmayı aklımdan bile geçirmeyeceğim.
Tamam, istemesem de sana güvenmek zorundayım. Şimdi hemen eşyalarını topla ve Rajeev'in odasından çık. Vakit kaybetmeden. Avdeş, bu hizmetçiye müştemilatta bir yer ayarlayıver.
इस प्रेम के पथ पे चल के बैराग सुमन ने पाया, जहाँ आनी तो थी बहारी, अब है पतझड़ का साया। अब प्यार की रोशनी है बनी मेरे
Buradan gidiyorum. Ama sanki kasvetli, karanlık bir gün gibi hissediyorum kendimi. İçim öylesine buruk ki. Sevgili Rajeev, kalbim bu odada seninle atmaya devam edecek. Her fırsatta, gizlice de olsa senin için geri geleceğim. Özlem dayanılmaz olduğunda bu fotoğrafa bakar, hasretimi gideririm artık.
मोहे तर पाए, खुशियाँ सब लौट गई मन में आई के।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.